E, aynı zamanda görüyoruz Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisi Mısır'a tekrar yolladı. Aslında bu bir şeydi. Eğer e, Türkiye'nin bu hamlesi, yani Büyükelçiyi geri çağırma başka ülkeler tarafından desteklenen bir şey olsaydı e, Türkiye bunu sürdürüyor ama yalnız kaldı. Türkiye Mısır politikasına yalnız kalmıştır. Yani Suudi Arabistan'la Suriye'de ortak davranıyor. E ama Suudi Arabistan Mısır'daki mevcut rejimi destekliyor. Yani birçok Arap ülkesi de desteklemiyor Türkiye'nin. Kaç tane Arap ülkesi? Cezayir mi? Tunus mu? Kaç tanesi geri çağırdı büyükelçisini? Yalnız kaldı. Bu yalnızlaşma yanlış politikalardan kaynaklanıyor. Biz başka ülkelerin iç işlerine bu kadar karışmamalıyız. Sonuçta orada e, Mısır bölgenin önemli bir ülkesidir. Mısır'da darbe olur, başka bir şey olur. Tamam. Yani adına biz darbe değildir demiyoruz. Ama e, daha önce Mursi'nin iktidara taşıyan süreçte bir e, ilk önce bir halk ayaklanması oldu biliyorsunuz. Mübarek'i devirdi. Bu halk ayaklanması da devrildi Mübarek. Başka başka bir şeyle mi devrildi? Ona darbe değil devrim diyelim isterseniz. Fakat Mübarek'in devrilmesinde de kıvılcımı yakan halktı. Fakat sonuçta ordu, yani silahlı güçler girdi. Yani devrim darbeye dönüştü. Mübarek'in devrilmesi hani halkın isyanı üzerinden başladı ama sonuçta e, ordunun şeyiyle. E, o zaman alkışlıyorduk Mübarek'i devirdi diye oradaki ordu. Yani hiç Mübarek'i devirdi ordu diye e, bizden bir eleştiri gelmiş miydi? O da bir darbeydi bir anlamda. Yani devrimden darbeye dönüşmüştü. Daha sonra da e, Mursi. Mursi de e, sonuçta demek ki bir yılda o kadar e, kötü yönetti ki Mursi'ye karşı yeniden bir halk ayaklanması. Milyonlarca kişi, on bir milyon kişi ayaklandı. Ama ondan sonra bu bir iç çatışmaya dönüştü. Ordu tekrar geldi, el koydu. E bu da bir darbe tabii. Ama yani orada da gene halkın e, isyanına ordu gene el koydu. İkisi de aynı şey oldu. Şimdi bizim oraya gidecek iki arkadaşımız, e, Sayın Faruk Loğoğlu ve Osman Korutürk, e, Sisi ile görüşmeye gitmiyorlar. Oradaki evet bir davetle gittiler. Hem hükümet yetkilileri ama aynı zamanda oradaki muhalefetle de Müslüman kardeşlerle dahil görüşme, temas kurma imkanları ve ne oluyor ne bitiyor. Bakın biz bir ders veriyoruz iktidara. Irak'ta da gittik görüştük. Çünkü Türkiye'de yanlış politikalar yapıyor. Yani bütün bir Bağdat rejimiyle gereksiz yere kavgalı durumda giden bir iktidar var. O, halbuki Türkiye komşular iyi geçinmek zorunda. Senin Bağdat'la iyi geçinmen e, Erbil'le e, kötü geçinme anlamına gelmiyor. Yani ikisi de iyi geçinebiliriz. Biri birinin zıtlaştı, zıttı değil. Kılıçdaroğlu Bağdat'a gitti. Aynı seyahati ikisi birden yapmak mümkün değil ama bir sonraki programda Erbil'e gidecek. İkisini birden yapmak mümkün ve Türkiye, Amerika bakın hem Barzani'yi destekliyor ama hem de diyor ki Bağdat rejimi önemlidir. Amerika kendi çıkarları için Bağdat rejimiyle de iyi geçiniyor. Zaten o rejimi o getirdi oraya.